Sevgili dostlarım, Forza Horizon 4 ve eleyici moduna tekrardan hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde karşımıza neler çıkacak ve ne maceralar yaşayacağız. Olmadık neler yaşayacağız. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Altımda Apollo manyağı var. Şununla biraz turlarken oturum buluyor oyun. Oturum bulsun, hemen eleyiciye başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, oturum buldu, hadi bakalım başımıza neler gelecek. Çok çılgın şeyler oluyor bu eleyicide var ya arkadaşlar, öyle böyle değil. Yani oynamayan varsa halen gene oynayıp bu durumu görmesi lazım. Nerede doğalım? Bir şurada doğalım bakalım ya. Yani oynayıp görmeniz lazım eğer oynamadıysanız. Zaten izlemişsinizdir daha önceki videolardan da, çok çılgın şeyler başımıza gelebiliyor. Maalesef eleyici böyle manyak bir şey. Huu. <laughs> Oğlum yarıda kestim. Go. Çok kısa oldu lan bu sefer. Aha. Gel bebişim, kapışalım direkt. Umarım büyük bir şey değilsindir.
Turn around when it is safe to do so.
Sen de bana geliyorsun. Turn round dediğine göre bu tarafa veriyor. Evet.
Turn left.
O adam zaten hazırmış.
In 200 meters, turn left.
Biz de ayvayı yedik. Bakalım yoldan gidersek belki daha.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Şurada yol vardı ya. Ben de buna uydum, yoldan çıktım ya. Aslında şurada bir yol var. Yolu izliyorum aynı zamanda. Huu, nasıl bir ormanlıktır be. Aman ağaca mağaca. Tamam, o ağaçlara girdi galiba. Boşuna buralara soktum kendimi. Ben de girdim. Boşuna buralara soktum kendimi ya. Yolla gelmeliydim. Hele bir şükür çıktık araziye.
In 400 meters, turn left.
Umarım orada büyük bir drop vardır. 2 level. Oha, eve bak ya. Şansa bak. Kıl payı evden kurtulduk. Onun işi bitti. Invite to Forza. Arkadaşımız solo Forza için istek atıyor ama LH'de olduğumu bilmiyor tabi.
Recalculating route.
Nereden bilsin? Kaçma, gel lan gel. Hemen seninle kapışalım. Gitme. Aha, orada bir drop varmış. Mı? Ben mi yanlış gördüm? Zora. Zora, işin bitti senin. Kim aldı lan onu? Kim elledi benim arabamı?
Tamam geçsin Nissan'a, iyidir. İyidir, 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 iyidir. Hemen yükselmemiz lazım. Hadi bebeğim. Şurada bir eleman vardı. Umarım kaçmadı ya. Yapma ya. Gitti mi? Gitmiş ya. Gitmiş ya. Kapışacaktık ya. Buralarda droplar oluyor ama. Ne tarafta var? Sen kimsin? Kaç levelsin? Başladı, bu tarafa verecek.
In 400 meters, turn right.
Evet. Oo, arazide bizi Mini Cooper alacak, işini biliyor. Küçük adam işini biliyor.
Turn right. Recalculating route.
Mini Cooper arazide bizi alacak, işini biliyor. Uyanık. O yüzden başlattı hemen zaten. Hadi bakalım. Kaza maza yaptım lan. Çıktın mı yoksa? Oo, güzel. Üstün level ver bakalım. Level 3. Evet. Lancer. Olsun. Bundan iyidir. Her level atlamamız iyidir. Güzel gidiyoruz. Sakin sakin. Çekil oradan. Çekil oradan. Aha. Birini gördüm. Birini gördüm. Gel oğlum, kaçma. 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 Of, bu çok iyiymiş. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Bu araba iş yapar. Ama karşıma çok yüksek level çıkmazsa. Başlattı onlar galiba ya. Oğlum. Oğlum. Onlar başlattı ya. Büyük drop yok mu etrafta? Etrafta drop da yok. Anca inerek alacağız galiba. Aha. Hadi bakalım, hadi bakalım. 6 mı? 5 mi? 3'müş ya. Ama benim 3, 4, 4 gibi bir şey yani. Bu tarafta kim dolaşıyor öyle ya? Aha. Aha. Kaç o? 3'müş. Siz ne yapıyorsunuz ya? Nereye kayboldu bunlar? Başlattılar mı? Lan neredesiniz? Niye gözükmüyorsunuz? Yapmayın ya. Niye başlattınız ya? Gel gel gel, kaçma. Kaçma. Lan niye başlattın manyak? Karşına vereceğini biliyorsun değil mi? 6 level pislik seni.
Umarım arazide kaza yaparsın. Hadi bebeğim, belli olmaz. Sık dişini oğlum. Hiç belli olmuyor arazide. Sık dişini.
In 400 meters, turn left.
Açık alandan gidiyor ya. İşimiz zor. Bu ne lan? Hiç mi kaza yapmıyor o? Hiç mi kaza yapmıyor o?
Recalculating route.
Yeter artık, kaza yapsın, heyecan yapsın. Uuu. Evet. Kaza yaptı, heyecan yaptı.
In 200 meters, turn sharp left.
Şurada girmesek ağaçlara falan alma ihtimalimiz var. Aracı güzel araç değil ama açık arazide belki bir şeyler yaparız o arabayla. Hadi bakalım. Huu. Derin bir nefes. Ulan başka bir araba versen 6 level. Tercih versen. Onun altısı mı başka altı mı? Maalesef o 6'yı alıyoruz ya. Toyota'ya, yani Toyota Supra alınmaz 4 level. Güzel. Aldık kırmızı çocuğu. Aha. Bu yüksek. O da bunu tokatlayacak belli. Sen? Abo. Alan. Bu tarafa mı?
Turn around when it is safe to do so.
Ne tarafa? Yapma lan. Nasıl oraya verirsin? Ya nasıl oraya verirsin ya? Alanın sınırına verdi ya. Bu tarafa vermesi lazımdı ya. Elendik.
Turn around when it is safe to do so.
Çok iyi geldik buraya kadar ya. Yapacak bir şey yok ya. Adam beleş aldı ya. Önüne bıraktı resmen ya. Oo, giremedi lan. Giremedi lan. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu eleyici çok manyak bir şey ya. Bu eleyici çok manyak bir şey ya. Porsche mi geçeyim? Porsche geçiyorum ya. Ya nasıl bir şeysin sen eleyici ya? Yuh diyorum ya.
Geldi geldi de orada şey yaptı ya. Adam giremedi finish'e resmen. Nasıl giremezsin ya? Çok acemi bu ya. Bu çok acemi olması lazım bunun ya. Böyle bir şans kaçırılır mı ya? Açık alan hem de ya. O.
Turn around when it is safe to do so.
Turn around mi? Evet. Bu tarafa vermen gerekiyordu. Anlık beni şaşırttın. Hadi bakalım, hadi bakalım lan. Hadi şaşırt beni. Şunlara çarpmamam lazım. Oğlum ne tokatlıyoruz be. Gelene gidene çarpıyoruz ya. <laughs> Hayırdır? Şans mıdır yoksa başka bir şey midir? Oo, adamın cipini almam gerekiyordu. Başkasını aldım ya. Tüh. O cip çok iyiydi çünkü ya. Ha tamam, bunu almışım. Güzel. Oo, o da onu eleyecek. Alanın tam şeyindeler. Nereye kaçıyor o? Niye kaçıyor o?
Turn around when it is safe to do so.
Turn out mu? Hadi ya, yapma ya. Yapma ya, kaşındık be. Çok kaşındık bu sefer. Ulan, ulan kaşındık ya.
Recalculating route.
Ulan bu sefer affetmediler. Ama buraya kadar da çok iyi geldim ya. Orada kaşındım ya. <laughs> 8. sırada bitirdim. Ama olsun, ben çok eğlendim, çok keyif aldım. Ben çok eğlendim, çok keyif aldım. Olsun. Hakkını verdik. Süperdi ya. Süper. Vay be. Harikaydı. 10 numara 5 yıldız. Güzeldi. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bölüm burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oo, ödülümüzü de alalım madem. Ne gelecek ki? 70 bin mi? Ha.